Bu işler de bir bitmedi. Aynen öyle. Aa dur ya, aklıma şey geldi. Bu anlaşma yaptığımız adam. Bugün yollayacaktık. Bir arayayım onu. Aç şu telefonu. Alo. Bugün anlaşmayı yapacaktık, hatırlarsınız.
Hatırladım Zengin Bey. Paralarınızı yollamamı isterseniz hemen yola çıkarırız. Sorun yok.
Olur. Siz yollayın. Ama sizin mallar, arabayı falan şimdi buraya getirttireceğim. Bir saat falan gecikebilir yani. Sorun olur mu?
Yok Zengin Bey, ne sorunu? Herhangi bir sorun yok. Zamandan yana sıkıntımız yok. Bizimkiler şimdi yola çıktı. Getirirler size.
Tamam. Teşekkürler. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz Zengin Bey. <laughs>
Garip bir adam ya. Çalışlar ne yap? Bunları da bakayım. Belki şehirde bir şey vardır.
Zengin Bey, bir bakar mısınız?
İşte. Roma geldi. Arabaları ayarlamışlar. Güzel. İşte tam istediğim gibi. Koruma. Bütün arabaları yollayın hemen. Zaten geç kaldık. Adamlar daha fazla beklemesin. Haydi yolla sen arabaları.
Tamamdır Zengin Bey. Bir saat orada olurlar. Sorun yok, çok beklemeyecekler yani.
Tamam tamam. Sen haydi yolla arabaları. Gitsinler hemen. Çalış yoruldum ya. Nerede kaldı bu paralar? Hadi artık. Kaç saattir bekliyoruz. Hı? Telefonum çalıyor. Alo efendim koruma.
Zengin Bey, istediğimiz paralar geldi. Ama bir sorun var. Hem de büyük bir sorun.
Ne oldu koruma? Eksik para falan mı var? Niye böyle bekletiyorsun beni? Bir şey mi oldu koruma?
Gelip kendiniz görseniz daha iyi olur Zengin Bey. Sizin evlerin ortasına bırakmışlar. Gelip bakın.
Bekle geliyorum koruma. Koruma beni korkuttu ya. Acaba eksik falan mı getirdiler? Koruma niye hiçbir şey söylemiyor? Şöyle gideyim. Günün ortasında dedi. Aynen öyle. İşte şurada olması lazım. Şöyle gideyim. Buradasın koruma işte. İşte. Geldim sonunda. Evet koruma. Neymiş bakalım bu kadar önemli olan?
Zengin Bey, anda açıp bakar mısınız?
Koruma iyice telaşlandırıyorsun beni bak. Neyse. E koruma. Paralar burada işte. Ne oldu?
Zengin Bey, biraz daha dikkatli bakın.
Kim?
Hı? Bu paralar sahte. Olamaz. Bunu nasıl yaparlar? Demek bize ihanet ettiler. Bunlara bak sen. Malları gönderdiniz değil mi?
Maalesef Zengin Bey. Para gelmeden önce göndermiştik zaten.
Olamaz. Hem mal kaybettik hem de para kazanmadık. Çok kötü oldu. Çok kötü. Olamaz. Mafyaya ne diyeceğim ben şimdi? Bu herifler çok olmaya başladı. Tabii ya.
Görüşürüz Zengin Bey. <laughs>
De. Şimdi hatırladım. Adam telefonu kapatırken gülmüştü. Demek bu yüzden gülmüş. Allah kahretsin. Ama bu çok kötü oldu. Ne yapacağız biz şimdi? Mafyaya haber vereyim. Haydi mafya, aç şu telefonu.
Ne oldu zengin? Paralar geldi mi, aldınız mı?
Mafya, ortaklar ihanet etmiş. Sahte para yollamışlar bize. E, malları daha önceden gönderdiğimiz için de hem mallar gitti hem para kazanamadık.
Gidiyorsun sen zengin. Nasıl böyle bir şey olur? Bunun hesabını sormamız lazım. Zengin, bu görevi gene sana vereceğim. Ve ortaklara haddini bildir bakalım. Bizden mal çalmak, bize sahte para yollamak neymiş? Bir öğrensinler. Belki akılları başlarına gelir. Neyse kapat. Ben bir şey bulursam sana arayacağım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz mafya. Yine telefonum çalıyor. Ne oluyor ya? Efendim koruma.
Zengin Bey, şehre iki tane araba geldi. Sizinle bir şey konuşmak istiyorlarmış. Buraya bir gelir misiniz? E, Zengin Bey, birazcık kalabalık gelir misiniz? Burada biraz kalabalıklar, silahlılar. Saldırı da olabilir çünkü. Dikkatli olmakta fayda var.
Tamam tamam. Hemen geliyoruz. Koruma. Git bir sürü polis molis ne buluyorsan topla gel. Şehre iki tane araba gelmiş. Silahlılarmış bir de. Ne olur ne olmaz gidip bir bakalım. Polis merkezinin o tarafta dedi. Haydi gidip bir bakalım. Sen topla gel adamları. Bunu da kaldırın atın bir yere. Boş verin bunu. Neyse ben gidiyorum, sen gelirsin. Kim bu gelenler ya? De. Burada bir kalabalık var. Sanırım orası aynen öyle. De bunlar bunlar kim böyle ya? Dur polis. Arabayla falan gelmişler. Allah Allah. Bir adam şurada. Polisler sakin. Ben söylemedikçe hiçbir şey yapmıyoruz. Hayırdır kardeş? Buraya gelmişsiniz böyle bir anda. Ne istiyorsunuz? Bir amacımız yok. Anlaşma yapmaya geldik.
beş ton mala beş milyon dolar teklif ediyor. Ama buraya kadar gelip söylemene gerek yoktu. Ayrıca niye bir anda gelip böyle bir teklif yaptın ki?
Beyler, saldırıya artık ne zaman başlıyoruz? Zengine hemen saldırmak istiyorum.
Şimdi başlayalım. Şimdi hiçbir sorun olmaz.
Doğru diyorsun. Patron biraz bekleyin, daha sonrasında sıkın demişti. Beyler hazır mısınız? üç, iki, bir, ateş!
Polisler siper alın. Ateş edin, ateş ateş, hepsine vurun polisler, çabuk.
Allah kahretsin, ne oluyor aşağıda? Olamaz olamaz. De şu kapıyı çabuk çabuk çabuk. De. Aşağıda ne oluyor ya? Zengin. Aç şu telefonu çabuk çabuk çabuk. Alo zengin, ne oluyor aşağıda?
Bizi ihanet eden şehre yalandan adam yollamış. Bir anda saldırıya geçtiler. Onlarla çatışıyoruz. Sayıcı üstünüz. Araya aldık. Sorun yok. Halledeceğiz. Sen odanda kal, sakın dışarı çıkma, tamam mı?
Tamam zengin. Bak dikkat edin, sakın ölmeyin, tamam mı? Sakın. Hepsinin işini bitirin, hepsinin.
Halledeceğim. Hadi kapatmam lazım.
De. Kapattı. Olamaz ya. Lerle uğraşıyoruz. Neyse. Dur bakayım, şöyle bir bakayım. Bizimkiler halleder gibi duruyor. Hı? Olamaz. Gördüm hepsini. Şurada bekleyeyim de bana hiç mermi sekmesin. Ya da şuraya geçeyim ya. Şu arada hiçbir şey olmaz. Burada şöyle saklanayım, aynen öyle. Heh. Beyin emriyle buraya geldim. Şehirdeki bir sıkıntı var. Sıkıntıdan yararlanıp ses cihazı koyacağız mafyanın. Bakmıyorlar. Güzel. Güzel. Odası burada bir yerde olmalı. Nerede acaba? Zengin çabuk çözün şu sorunu, çabuk. Olmaz. Ve burada. Olmaz, nasıl koyacağım ki, hemen kaç. Oldu, kötü oldu. Koyamadım. Hı? Olmaz. Neyse. Beni görmediler. Herhalde sorun bir dert etmezler herhalde. Koş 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 koş. Olmaz ya. Ben gideyim.
Bunda bitti. Ben yaralılar var. Yazık. Neyse. Bunların hepsi öldü. Ben öyle. Şuna bak. Her yer kan içinde ya. Güzel. Polisler. Buradan bir yaralı var mı? Burası arka taraftaydı. Yaralı yoktur diye düşünüyorum.
Yoktu Zengin Bey, yoktu. Sıkıntı yok.
Güzel. Buna sevindim. Burayı full temizleyin. Bunlar burada kalmasın. Arabaları da bize alın. Kullanırız. Şehir içinde falan turlayın. Ne var ne yok diye. Bir de şehrin giriliş çıkışlarına da dikkat edin. Ne olur ne olmaz. Bakın ansızın geliyorlar. Bu bizim için tehlikeli olur. Buraları kontrol edin. Ben gidip mafyayla konuşacağım. Sıkıntıyı hallettik diye. Haydi siz halledersiniz. Mafyanın yanına gideyim. Bir şey oldu mu acaba? Bakayım.